Isırgan otu Mayıs-Haziran aylarında yetişir. Dokunulamayan yaprakları ile bize inanılmaz faydalar sağlayan çok önemli bir bitkidir. Her su bardağı için bir çorba kaşığı ölçü veya bir tutam şeklinde demleme yapılarak iki su bardağı içilir. iki üç hafta kür halinde uygulanmalıdır. Genellikle kan temizleyici, idrar söktürücü, kansızlıkta kan yapıcı, romatizmal hastalıklarda, gut hastalığında, balgam söktürücü, enfeksiyonlarda, karaciğer safra kesesi dalak hastalıklarında sıkça kullanılır. Ayrıca kandaki şeker miktarını düşürür, doku yaşlanmasını yavaşlatır. Dolaşımı hızlandırır, kanser vakalarında yardımcıdır. Saç dökülmesinde ve egzama gibi cilt hastalıklarında çok etkili olduğu da bilinmektedir.